Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir bug göstereceğim. Efsane bir bug. Şimdi bug'ımıza geçelim. Ben nereye girdim, bir dakika. İlk baş şuraya giriyorsunuz. Bu gitmiyor ya da. Liderlik tablolarına basıyorsunuz. Bug'ın adı istediğiniz kişiye arkadaşlık atabilme şeyi. Kulüplere giriyorsunuz. Dünya kulüpler. Bir kulübünüz varsa, nasıl diyeyim? Mesela Provation X var ya, aynı anda kendi kulübünüzü ona basarsanız. Şimdi bakın. Oldu mu? Bak, istediğiniz kişiye arkadaşlık atabiliyorsunuz dedim ve yanlış yapmışım. Tam aynı anda basmanız gerekiyor arkadaşlar. Abi oldu. Bakın şimdi o kulüpteki istediğimiz kişiye arkadaşlık atabiliriz arkadaşlar. Bunların çok arkadaşı var. Dünya birincisine bile atabilirsiniz arkadaşlar arkadaşlığınızı. Şimdi mesela şuradan hiç mi hepsi de kabul etmiyor. Mesela normalde atamazsınız. Nasıl diyeyim? Böyle basın. Üyeler. Atamıyorsunuz. Profiline giriyor. Ama dediğim gibi kendi kulübünüzle aynı anda bir kulübe basarsanız, biraz tutturması zor olmadı mesela şu an. Aynı anda olacak. Mesela yerel TR'den Türkiye kulübüyle birlikte aynı anda basarsanız, evet oldu bakın. Şu an Türkiye kulübü sohbete girdiğimizde bizim kulübün sohbeti. Gördüğünüz gibi. Şu an atabilirim bunlara. Gönderdim mesela 23.000 kupalı birine. Hiç tanımıyorum. Böyle mesela nasıl diyeyim, böyle aşağı in. İstediğiniz kulübe. Sarsılmazlar. Böyle bastım. Olmadı. Tam aynı anda denk getirirseniz oluyor arkadaşlar. Efsane bir bak. Yine olmadı. Bir dakika. Tam bastım. Evet oldu. Şu an sarsılmazlardan istediğim kişiye atabilirim. Sarsılmaz turbo. Atamıyorum şuna. <laughs> Çok güzel bak arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Aynı anda. Şeyden olmuyor diye biliyorum şuradan. Mesela buradan kulüp ara dedim. Atıyorum bir şey. R diyek. Ara. Buradan olmuyor. Ama yereldeki tüm kulüplerden istediğiniz kişiye arkadaşlık atabilirsiniz. Liderlik tabloları ya da dünyadaki kulüplerden olabilir. Efsane bir bak. Mesela atıyorum şu kulüp. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.